Bu videoyu çekiyorum çünkü benim gibi insanlar olduğunu biliyorum. Ve bir hastalıkla mücadele eden, ne olursa olsun herhangi bir hastalıkla mücadele eden insanlar olduğunu biliyorum. Ve benimki de sadece bir kırıktan ibaret değil. Çünkü konu kırık değil. Evet, en başta konumuz kırık bir ayaktı. Ama daha sonrasında hastalıklar silsilesi beni buldu ve beraber iyileşebileceğimize inanıyorum. Benim gibi insanlar olduğuna inanıyorum. Benim gibi insanların da görünülebilir olacağına inanmak istiyorum.
Evet, hastane odam ve sanırım artık daha diyorum. Her şeyi boşalttık. Her şey bomboş. Umarım bir daha bu oda buraya gelmem. Tabi bir daha umarım yatmak zorunda kalmam. Çünkü bu son defaydı, inanıyorum. Evet, şu an yalnızım ama bir gün yalnız olmayacağım. Daha ne kadar kötü bir gün olabilir diye düşünüyorum. Ama aslında iyi şeyler de oluyor. Mesela artık hastaneden çıkıyorum galiba. Bu oda benim odamdı. Benim odam. Hayır, odam değil, sadece odaydı. Bana ait olmayan bir oda. Koridorda bir daha olmayacağım. Eşyalarımı toparladık. Ve gitme zamanı.
Hastaneden çıktım ve odamdayım. Ama ayağımda hala kocaman bir alçı var. Merhaba. Asla kamerada en başta gözüktüğüm kadar iyi gözükmüyorum. Burada çekerken böyle ama sonra video kendini ayna görüntüsü yapıyor. Ağzım yamuluyor. Evimdeyim. Biraz hasta olsam da evimde olmak tabii ki hastanede olmaktan çok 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 daha iyiyim. Benim bir tane çektiğim bir video vardı. Nasıl hissettiğimi, nasıl göründüğümü, nasıl hissettiğimden daha çok önemsiyorum kamera karşısındayken. Yani o an söyleyeceğim ya da anlatacağım her şey boşmuş da asıl mesele nasıl hissettiğim değil de nasıl göründüğümmüş gibi geliyor. Çünkü aa kötü gözüküyorum, aa ağzım yamulmuş, aa burnum şöyle çıkmış falan gibi. Ama who cares yani, kimin umurunda, so what? So what? <laughs> Eniştemiz yabancı oldu, İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Dikkat dağınıklığım olduğu çok belli oluyor mu? Çünkü bir oradan bir oraya atlıyorum. Bir de hani kameranın içinde de kendime baktığım için özür dilerim. Çünkü some narcissism problems yani hani kendime bakmak daha safe zone. Abi tam artık bir tane daha İngilizce bir kelime kullanırsam şu camdan ikinciye atlayacağım yani. Çünkü bilen biliyordur, ben bundan 4 sene önce kendimi 18 metreden aşağı atarak bir gündem olmuştum. Kırmızı bülten gündem olmuştum. Bu gerçek ama bu şakayı bir tek ben yapabilirim. Sizler yapamazsınız. Annem de yapamaz, babam da yapamaz. Evet, bir kaza geçirdiğim doğrudur. Kaza mı bilmiyorum. Hasbel kader kaza. Dördüncü kattan atlayıp bir ay yoğun bakım. Bitkisel hayat.
Ve şimdi üzerine geçirmiş 20 küsur ameliyat. Ve ayağımda şöyle bir alçı var ayağımda şu an. Şuranın dağınıklıklarına bakmayın. Ayağımda böyle bir alçı var. Kocaman bir alçı.